İyi günler arkadaşlar. Star Işığı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncumuz. Ayta Aşın Turan'dan ve başarılı ve karizmatik oyuncu Arnavruz'dan yeni görüntüler geldi. Ve bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın.